Tipik ama tipik aldatan koca hareketleri. Ben bunu senin yanına bırakır mıyım Celal? Ay ben aldatılacak kadın mıyım? Of Berna of! Memleketin en güzel kadınları aldatılıyor. Sen aldatılmışsın çok mu? Olmaz ama olmaz. Ben bunu yemem. Demek ki aldattığında sana aşk mesajları atıyordu ha? <laughs> Yok canım benim, Celal öyle şey yapar mı? Ben bir arkadaşım için soruyorum. Şüphelenmiş de. Ha, adam ona sormadan bir şeyler falan satmış. Ha bir de kadın gitmiş ofisinde yokmuş. İşte falan filan. Ha kesin öyledir diyorsun. Başka? Ne? <laughs> Seni aldatmadan önce en sevdiği restorana mı götürdü? Tamam canım benim, tamam ben... Oldu tamam, anladım tamam. Hadi canım benim, seni çok çok öpüyorum. Hadi hoşça kal, bay bay. <laughs> Ay sinirden elim ayağım dolandı. Kadının anlattıkları aynı Celal. Ah Celal ah. Ben bunu senin burnundan getirmez miyim ha? Göreceksin sen. Göreceksin sen. Göreceksin. Celal?
Benim anne.
Sen miydin?
Ben odama gidiyorum.
Kaç git odana. Anne neyin var diye sorma.
Anneciğim, gene ne var?
Ay gene ne varmış? O baban olacak adam beni mahvetti, anlıyor musun? Mahvetti. Gençliğimi, güzelliğimi harcadı. Zerre kadar değeri kalmadı gözümde.
Anne, babam mı seni mahvetti? Laf yani. Sana bir şey söyleyeyim mi sevgili anneciğim? Bu dünyada ancak kadınlar erkekleri mahvedebilir. Ve bu kural bizim ailedeki erkekler için %100 geçerlidir.
Ha, bizim ailenin erkekleriymiş. Sersem.
Gel. Efendim Celal.
Mustafa,
Evet dinliyorum.
bana yapacağın ödemeyle ilgili biraz konuşabilir miyiz?
Bir saniye. Efendim. Tamam bağlayın. Kusura bakma Celal'cim. Çok önemli bir telefon. Biraz uzun sürecek. Sonra konuşuruz, tamam?
Tamam, tamam peki. Önemli değil zaten.
Ne haber? İyilik, uğraşıyorum sen.
Sakin ol Berna. <laughs> Sakin ol. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Oo, Celal Bey Hazretleri.
Aç artık şu telefonu Berna, aç.
Sakin olacaksın Berna, sakin olacaksın. Suçüstü yapacaksın. O seni nasıl mahvettiyse sen de aynen öyle yapacaksın. Evet.
Ah Berna'cığım merhaba.
Seni dinliyorum.
Hayatım mesajlarımı almadın mı?
Aldım, teşekkür ederim.
Anlaşılan hala küsüz. Ama benim senin sesini duymaya çok ihtiyacım vardı.
Ne oldu, hayırdır? Ofiste beni mi hatırladın?
Ha, ofiste böyle duvarlar üzerime üzerime geldi. Ben de seni bir arayayım dedim.
Başka söyleyeceğim bir şey yoksa... İşim var benim, sonra görüşürüz. Yalancı, ofisteymiş. Metresimle kırıştırıyorum, seni de arada idare ediyorum demiyor da. <laughs> Dur hele sen, dur.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.